Geçtiğimiz günlerde AK Parti Sivas Merkez İlçe Başkanı Turan Topgül ve CHP Sivas İl Başkanı Bülent Renda Deniz, Sivas Milletvekili aday adayı olduğunu duyurmuştu. Şimdi de bağımsız Sivas Milletvekili aday adaylığını koyan Halis Yıldız, siyasete farklı bir renk kattı.
Genel seçimlere 6 ay gibi kısa bir süre kala milletvekili aday adayları da tek tek ortaya çıkmaya başladı. Bu kapsamda geçtiğimiz günlerde AK Parti Sivas Merkez İlçe Başkanı Turan Topgül, partideki görevinden istifa ederek resmen aday adayı olduğunu kamuoyuna duyurmuştu.
AK Parti Sivas Merkez İlçe Başkanlığı görevimden istifa ediyorum.
Ardından Cumhuriyet Halk Partisi Sivas İl Başkanı Bülent Renda Deniz de il başkanlığı görevinden istifa ederek Cumhuriyet Halk Partisi'nden Sivas Milletvekili aday adayı olduğunu söylemişti.
Yürütmekte olduğum Cumhuriyet Halk Partisi Sivas İl Başkanlığı görevinden dün itibariyle istifa ettim.
İşte yavaş yavaş ısınan bu siyaset sürecine bağımsız Türkiye'nin bağımsız Sivas Milletvekili aday adayı sizden biri Halis Yıldız sloganıyla giren Halis Yıldız damgasını vurdu.
İçerim yanıyor yar yar yaram pek derin.
Tuzlugöl Sağlık Ocağı'nda görev yapan Halis Yıldız, daha önce milletvekilliği için aday olacağını dile getiriyordu ve Yıldız dediğini yaptı. Bağımsız Sivas Milletvekilliği aday adaylığını açıkladı. Hem de elinde temizlik paspası ile poz vererek. Yıldız'ın bu resmi Kemal Sunal'ın Çöpçüler Kralı filmindeki karakterine oldukça benziyor. Hal böyle olunca ortaya trajikomik bir olay çıkıyor. Ayrıca Yıldız'ın bu resimleri internet sitelerinde boy boy reklam olarak gösteriliyor.
Kavuşma günümüz yakınmış.
Ne diyelim, herkesin siyasete soyunduğu günümüzde Halis Yıldız'ın neyi eksik? Sipas Haber Merkezi olarak bağımsız Sivas Milletvekili aday adayımız Halis Yıldız'a seçim sürecinde başarılar diliyoruz.
Yardan ırak yaşanır mı? Söyleyin. Gurbet ilde bir başıma neyleyim? Yardan ırak yaşanır mı? Söyleyin. İçerim yanıyor yar yar yaram pek derin. Bana nazlı yardan aman bir haber verin.